Şimdi bir de kıyas meselesi var. Yine eskilerden örnek vereceğim. Bizim zamanımızda karşı komşunun çocuğu işte öğretmenliği kazanmış, bir diğeri tıbbı kazanmış, bir diğeri hemşire olmuş vesaire gibi kıyaslamalar yapılırdı. Ama günümüzde sosyal medya sağ olsun boyutu birazcık daha, çerçeveyi birazcık daha genişletmiş durumda. Biz çocuğumuzun önce farkına varıp ona göre mi kıyas yapmalıyız ya da bak o da aynı senin gibi olanaklara sahip mi demeliyiz? Ne demeliyiz bu kıyasları yaparken?
Şimdi bizim öncelikle çocuğu gerçekten, yani çocuğumuzu tanıyor olmamız gerekiyor. Bizim çocuğumuzun sözel zekası daha yüksekse çocuğu sayısalcı olmaya yönlendirmek kadar hatalı bir davranış olamaz. Evet, komşunun çocuğu çok daha başarılı olabilir ama benim çocuğum da çok güzel enstrüman çalıyordur. Bu benim çocuğumu daha az başarılı yapar mı gerçekten? Yapmaz. İlgi alanlarının farklı olduğu, çünkü bunun biyolojik de bir gelişimi var. Yani işte beyin noktasında işte bazı çocukların sözel becerileri daha yüksektir.
Hı hı.
Bazılarının sayısal becerileri daha yüksektir. Bazı çocuklar daha kinestetik öğrenmeyi daha yüksektir. Dolayısıyla çocuğu bilip, tanıyıp ona o yönde rehber olmaya çalışabiliriz ama kıyas yapıyor olmanın hiçbir şekilde çocuğa bir katkısı ya da faydası yoktur. Veyahut çocuğu hani gaza getirmek gibi diyeceğim. İşte bak şunu şöyle yaparsan böyle olur, işte bak işte sen yapamıyorsun vesaire. Hani gaza getirerek destek olacağını düşünen ebeveynler var. Ama çocuklar seans odasında hep şunu söylerler. Anne babam böyle söylediği zaman çalışma şevkim daha da kaçıyor. Çünkü onların istiyor olduğu şey aslında destek görüyor olmak. Güvenen, ona inanan. Çünkü anne babası dahi, anne babam dahi bana güvenmiyorsa ben nasıl olacak kendime güveneceğim ki? Onlar bile işte Ayşe'yi, Fatma'yı daha çok beğeniyorlar. Ben nasıl yükselteceğim ki?
Kıyaslama meselesinden bu kadar bahsetmişken biraz da empati yapıp anne babanın yerine koymak gerekiyor kendimizi. Onların da söylemleri şöyle, duyduğumuz, gördüğümüz kadarıyla sizin olanaklarınız, sizin imkanlarınız bizlerde olsaydı biz çoktan şu olurduk, bu olurduk şeklinde çocuklara söylemlerde bulunabiliyorlar. Peki bu durumun çocuk üzerindeki etkisi neler oluyor?
Burada mesela siz bahsederken aklıma gelen ilk şey suçluluk duygusu oldu. Çünkü tüm imkanların sunulduğu bir çocuk kendisinden beklentinin ne olduğunun gayet farkında. Mesela ailem benim için şunu yapıyor, benim için bunu yapıyor ve benden başarılı olmamı istiyor. Ben yine de olamıyorum. Aslında olabilecek bir çocuk bu arada. Potansiyeli var olan bir çocuk. Ama beklentiler ve ona verilenler o kadar yüksek ki bunlara rağmen yapamıyorum.
Hı hı.
Çünkü refah düzeyi de aslında bir yükseliyor burada bakacak olursak. Fakat çok fazla şey hani elimizin ayağımızın altına serildiği zaman böyle kıymeti de biraz daha az olur ya. Hani ebeveynlere de hep onun yüzden deriz. Biraz çabalamasına da izin verelim.
İstediği şeyler için belli noktalarda çabalasın. Hani o refahı hemen böyle elinin altına çok kolaylıkla vermeyelim. Ama muhtemelen çok fazla şey yapan ebeveynler ve özellikle bunu dile getiren ebeveynler. Ben senin için şunu yaptım, ben senin için hayatımdan fedakarlık ettim. İşte mutsuz bir evliliğe devam ettim. Ne kadar büyük bir sorumluluk aslında. Çocuğun talebi miydi gerçekten? Yani çocuk istedi mi mutsuz bir evliliğine devam ediyor olmanın? Ama burada aslında kendi ihtiyaçlarımızı çocuğa yüklüyoruz ve bu çok ciddi, bu baş edilmesi zor bir şey.
Hı hı.
Hani ilerleyen dönemlerde belki bir çocuk ya da bir ergen o yaşta bunu düşünemese de ilerleyen dönemlerde bu suçluluk duygusuyla ebeveynin sürekli o ebeveynlik duygusunu besleme ihtiyacı duyuyor. Esasında yapması gereken tek şey kendini gerçekleştiriyor olmak, kendini tanıyor olmak ve bir birey olmaya çalışmaktı. Ama bundan sonrasında artık anne babasının ona sağladığı imkanların karşılığını vermek. Bu çok büyük bir yük aslında.